Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorum uzun zamandır video çekemiyorum ama maalesef öyle bir ortamım yok. İnanın çok istiyorum <laughs> ama olmuyor. Ee, sıklaştırmaya çalışacağım inşallah bunu. Ee, bu hafta kanalın içeriğinin dışında bir şeyle geldim size. Bir ürün önermek istiyorum. Ee, çünkü kendim çok uğraştım, sizin uğraşmanızı istemiyorum açıkçası. Ee, şimdi bu pandemi sürecinde biliyorsunuz e, hepimiz bir şekilde evlere tıkıldık. Ee, kış oldu, camları açamıyoruz vesaire. Bir şekilde e, hava filtresine herkesin ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum. Ama bizimkisi şundan doğdu. Ee, benim biliyorsunuz ikizlerim var. Daha önce videolarda bahsetmişimdir, belki dikkatinizi çekmiştir. Ee, eşim ve ikizlerim alerjikler arkadaşlar. Yani had safhada alerjikler. Ee, bu süreçte bize mutlaka e, ihtiyaç dahilinde oldu artık. Alma ihtiyacı hissettik ve ben ufak çaplı bir araştırmaya girdim falan. Fiyatlar bayağı yüksek geldi bana. Ee, daha sonra Didem Soydan'ın sayfasında bu ürünü gördüm. Ee, Leitz Trusens. Ee, araştırmaya başladım falan. Ee, sonrasında fiyatı çok makuldü ve araştırmaya girince anladım ki gerçekten ürün çok güzel. Ee, bir kere üç yüz altmış derece filtreleme olayı var. Bu çok özel bir olay. Ee, ayrıca buna değineceğim ve Avrupa Alerji Vakfı tarafından onaylanmış bir e, cihaz. Bu çok çok önemli bir olay bence. E, neyse ben ürünü aldım. iki üç hafta oldu. Biz iki üç haftadır bu ürünü kullanıyoruz. E, ve iki üç hafta sonunda size video çekmeye karar verdim aslında. Şimdi ürünün üzerinde göstergeleri var arkadaşlar. E, şöyle yakınlaştığımızda, şöyle açtığımda böyle çeşitli renkler göreceksiniz şimdi. Otomatik moda, modu gösterdi başta. Şimdi şurada e, sessiz modu var. E, böyle arttırabiliyorsunuz. Turbo modu var. Aslında otomatik modu da var ama sensör kodu takılı değil diye mi artık göstermiyor? Şu an <laughs> bilmiyorum neden göstermediğini. Cihazın şu kısmının rengi değişiyor arkadaşlar. İşte mavi oluyor, turuncu oluyor, kırmızı oluyor. E, sıfır ile elli arası ise mavide kalıyor. Bu e, iyi demek. Ortamdaki hava iyi demek. E, elli ile yüz arası ise turuncuya dönüyor. Bu orta seviyede e, yüzde beş yüz arasında kırmızıya dönüyor. Zaten bu artık e, ortamda kötü bir hava var demek oluyor. E, şöyle zaman ayarlayıcısı var. İşte U V filtresi var. E, bir de şöyle gece modu var. Hani buna bastığınızda zaten sessiz çalışıyor bayağı ve buna bastığınızda ışıkları da sönüyor. Hani sessiz aldığınız zaman bayağı bir sessiz çalışıyor. Turbası da biraz gürültülü arkadaşlar. E, rahatsız eder mi? Bu kişiden kişiye değişir açıkçası. Duymanız lazım. Aslında turbosunu alayım istiyorsanız size bir...
Çok güçlü. E, turbosu bayağı güçlü. İşte çift hava akımı falan var. Hepsini şimdi size anlatacağım. Şöyle cihazı kapatayım. Şöyle bir, iki e, çift hava akımı var. Bu çok güzel bir olay. E, bunların hepsinin detaylarını vereceğim şimdi. Bu şekilde e, burada bir gösterge olduğu için siz hava kalitesini bilebiliyorsunuz. En güzel tarafı bu. Yani benim evimdeki hava ne durumda? E, bu şekilde bilebiliyorsunuz. E, şöyle bir olay gerçekleşti. Geçen gün e, mutfakta bir kızartma yapıyordum ve alelade kapı açıldı ve cihaz birden turuncuya döndü ve hızlıca turboya geçti falan. Yani benim mutfağımla e, salonum arasında bayağı bir mesafe var ama oradan bile inanın çekti ve temizledi. Bu mesela benim çok hoşuma gitti. Hemen e, ortamdaki hava değişti falan. E, aldığımız günden beri o geceleri bir ağırlık çöker, hava çöker. Hani biz, eşim açıkçası her gece neredeyse kalkıp bir şekilde evi havalandırmaya çalışıyordu. Ama bu cihazla birlikte biz sabahları artık bunu kesinlikle yaşamıyoruz. Ee, ve <laughs> en güzel tarafı eşim e, iki burnu da tıkanan bir insan, e, çok rahat kalktığını söyledi ilk gün kullandığımızda yataktan ve bazen çocukların odasında <laughs> yatıyor artık. Çünkü bu e, çok rahat taşınabilir bir cihaz. Biz odalara da alacağız birer tane ama bunu denemek istedik ilk önce. Ya al-, almanıza da gerek yok aslında. Çok o kadar hafif bir cihaz ki çok rahat taşıyabilirsiniz bunu. Yani ben alıp götürüyorum geceleri. Mesela çocukların odasına koyuyorum ama oraya da tabii bin, binlik bir e, cihaz olabilir diye düşünüyorum. Böyle bir şey yapabilirsiniz. E, gelelim filtrelerine. Şimdi üçü bir arada filtre var bu cihazda. Bu çok güzel bir olay. Karbon filtresi var, HEPA filtresi var ve içinde U V ampulü var, U V ışığı. Ee, onları aslında göstereyim size şöyle açıp. Şöyle arkadaşlar. E, karbon filtresi, HEPA filtresi. Şöyle iç kısmında da bir U V ampulü var. Yani yakınlaşsak da o pek görünmeyecek gibi. Üç filtresi var. Yani üç tane filtre olması da e, virüs, grip ve alerjenlere karşı korumayı üst safhada arttırıyor. Bu çok güzel bir olay. E, evcil hayvanınız varsa sitesinde söylediği bilgilerde evcil hayvanlara ait bu ufak kılları, şimdi kaç mikrona kadar bilmiyorum ama ufak kılları, tüyleri e, aldığını söylüyor. Havaya kalkması gerekiyor tabii, <laughs> yerdeki kılları, tüyleri toplamaz ama bu tarz sorular gelmesin diye söylüyorum. Ama doksan dokuz nokta doksan yediye kadar bu kalkmış olan tüyleri alıyor. İçerisindeki e, U V ampulü çok güzel bir şey. Yani e, içeriye giren, filtreye sıkışan e, mikropları, bakterileri tamamen öldürüyor arkadaşlar. Bu da orada çoğalıp dağılmasını engelliyor. Ben bayağı bir not aldım. Size hiçbir şey kaçırmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi ben araştırırken e, herhangi bir videoya rastlayamadım. Bilgi çok az geldi bana. E, o yüzden ben böyle bir video çekme gereği duydum.
E, üç yüz altmış dereceden bahsettik. Filtreler ne kadar değişiyor? Karbon filtresi üç ayda bir değişiyor. E, HEPA filtresi ortalama on iki on beş ayda bir değişiyor. E, içerisindeki ampul de dört beş yılda bir değişiyor diye biliyorum. Zaten şurada bir tane ışığı var. O kırmızıya dönüyormuş ve e, filtrelerle ilgili size böyle bir uyarı veriyormuş. E, bunun dışında belirtmek istediğim sensör podu var. Bu çok güzel bir olay. Bunu odanın diğer ucuna koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu hava kalitesini tespit edip cihaza bir şekilde sonuçları iletiyor ve bunların ikisi bir arada çalışıyorlar. Ee, bu çok güzel bir olay. Bu cihaz diğer odadayken bile çalışıyor. Açıkçası biz bunu denedik. Bayağı etkili. E, temizlemesi de şuradan açıp sadece bir kulak çubuğuyla zaten sitesinde gösteriyor. Orayı temizleyebiliyorsunuz ama hangi aralıkta onunla ilgili bir bilgi göremedim. O yüzden bunu size aktaramıyorum. E, cihaz on sekiz metrekarede saatte dört kez havayı tamamen temizliyor. Yani bizim odamızda otuz beş metrekareye yakın bir oda. Yani saatte demek ki iki kez falan ortalama değiştiriyor havayı. E, dediğim gibi taşıması kolay. Gece sessiz olması çok güzel. Onun dışında size söylemek istediğim bir şey yok. <laughs> Bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, cihaz güzel bir cihaz arkadaşlar. Siz de benim gibi böyle kararsızsınız ya da evinizde alerjik karakterler varsa çok işe yarayacağına inanıyorum. Ben çok memnun kaldım. Umarım memnuniyetimde devam eder. Ee, bu şekilde bu hafta böyle oldu. Ee, başka videolar çekmek istiyorum. Çok video çekmek istiyorum. Çok fazla malzeme var ama vakit yok, alan yok. Gördüğünüz gibi bunu bile iş yerimde böyle sıkıştırıp çekmeye çalışıyorum. Ee, verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Ee, yeni katılanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.